Selam arkadaşlar, yeni serimiz olan Araba Avcıları'nın ilk bölümündeyiz. Bu bölümde de arabalarımızı hızlarına göre sıralayacağız. Arabayla yapabileceğimiz en üst limite çıkmaya çalışacağız. 4 tane arabamız var bu bölümde. Arabalar konusunda da bana Lane Hunters yardım ediyor. İlk arabamızı bana anlatabilirsen süper olur. Çok sağ ol.
Evet.
Gel.
Herkese merhabalar sevgili dostlar.
Evet, ilk arabamız nedir?
İlk arabamız Ferrari F430 arkadaşlar. Yeşil renkte bir 430'umuz var bugün.
İlk arabamız aynen Ferrari F430.
F430.
Ben arabalardan çok anlamıyorum ama seviyorum.
Lane Hunters'la birlikte artık öğreteceğiz.
Öğreniyorum. Bu bölümde hem arabaları öğreneceğim hem de size bu deneyimlerimi aktaracağım.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Bir Ferrari'miz var. Yeşil. Benim gördüğüm şey bu kadar. <laughs> Tamam, bize bu süper arabanın özelliklerinden kısaca bahseder misin?
Gerisi <laughs> ben alayım şimdi. Bir safkan İtalyan. Aynen öyle. Arkadaşlar görmüş olduğunuz F430 gayet şık tasarımlı. Aslında İtalyan tasarımının da geçmişten günümüze yansıması gibi bir araç. Ara dönem aracıdır. Onun dışında 4000 burada duruyor.
Tamam. Araba kaç basıyor?
<laughs> Araba kaç?
<laughs> Bize bunu söyle.
Tamam, basit giriyorum biraz daha sakin bir şekilde. 4300 cc'lik bir motoru var.
Böyle.
4.3 litre. Bu kadar. Seninki 6.2.
Evet.
Bu da 4.3 ama gayet agresif bir araba.
Güzel.
Onun dışında fabrika çıkış 490 beygir. Yani 490 tane at var bu kaputun altında.
Güzel.
Onun dışında seramik bir fren sistemimiz var. Bu tip arabalarda gitmek kadar durmak da önemli. Birazdan göreceksiniz.
Çok fena bir araba yani. Bu arabayla ilk önce ben bir test sürüşü yapacağım. Limit hıza çıkmayı denemeyeceğim tabii ki. Çünkü öyle bir deneyimim yok, öyle bir iddiam da yok. Ama limit hıza çıkmaya çalışacağız. Ben de buna tepki vereceğim. Ama önce bir arabayı deneyeceğim. Hadi hazırsanız başlayalım. Gel. İçine bakmak istiyorum arabanın.
Evet. Çek kankacığım.
Açılmıyor.
<laughs> Açılmıyor.
<laughs> Araba açılmıyor.
Evet şöyle. Şu an kilitli galiba.
Arabayı kilitlemişler. Benim açmamı bekliyorlar.
Evet. <laughs> Evet.
<laughs> Hala açılmıyor.
Hala açılmıyor. İnat etti. Açık mı kanka? Heh, şimdi. Bir dakika.
Kapıyı açamıyoruz arkadaşlar.
Açamıyoruz. <laughs> Gelsene şoför şeyinden gel. Gel oradan bakalım. Evet. Ta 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 tam açıyoruz içini. İki kişilik bir araba.
Bak.
Üçüncümüz geldiğinde ortada belki yer bulur.
İki kişilik bu tarz arabalar zaten böyle ben zenginim, bekarım ve istediğim şekilde takılırım. Yanımda da bir kadınım olur, onunla gezerim modunda arabalar.
Anahtarı alalım.
İçi çok güzel kokuyor. İçi gerçekten muhteşem kokuyor. Bakın bir de sakız var.
Aynen öyle.
<laughs> Güzel, beğendim.
Her anlamda güzel kokular için.
Bir de soda şişesi var. <laughs> Güzel.
Enerjimizi sodadan alıyoruz.
Araba gerçekten çok güzel. Gerçekten benim hayalimdeki arabalardan bir tanesi. Beni tanıyan tanır. Ben 4 kişilik araba sevmem. 2 kişilik severim. Daha demin bahsettiğim özellikler tam bana göre.
Aynen öyle kankacığım.
<laughs> O yüzden Camaro aldım. Bu arabayı deneyeceğiz.
<laughs>
Yola çıkacağız. Hazırsanız başlayalım.
Evet, arabamıza bindik. Arabayı çalıştıracağım. Heyecanlıyım. Gerçekten hiç daha önce Ferrari sürmemiştim. Zaten Ferrari sürmek de kolay bir şey değil. Hazır mıyız? Arabayı çalıştırmak için şeyini taktım. Şu engine start'a bastığımızda, basılı tuttuğumuzda araba çalışıyormuş. Korktum. Bir korktum, arkadan bir bağırma sesi geldi.
Bir kere şuna şöyle yapınca vitesi alacak araba, ondan sonra otomatik olarak atacak.
Tamam, şu anda otomatikteyiz.
Aynen öyle.
Bu araba kaydırıyor mu?
Bu araba kaydırmanın ötesinde bir boyuta geçebiliyor o ceset modunda.
Oo, çok iyi değil mi? Şu an çok heyecanlandım. Bu çılgın bir araba. Gerçekten muhteşem ya. Benim çok hoşuma gitti.
Aynı zamanda trafik kurallarına uyarak süren bir.
Tabii şu anda trafikte değilim.
Aynen öyle.
Şu an boş bir parktayız.
Trafiğe kapalı alan bir kankacım.
Nasıl kaydırıyoruz? Bana kaydırma taktiklerini söyler misin?
Biraz sola doğru kır ve gaza, evet, otur biraz sertçe.
Şunu kayar mısın? Biraz tedirgin oldum. Hissettim, tedirgin oldum.
Yok. <laughs> Şu an araç aslında sakin bir kullanım modunda. Öyle söyleyeyim. Modları değiştirdiğin takdirde araçta sakin modda şu an.
Şu an sakin değil mi? Sakin kal.
Biraz antrenman yapalım.
Biraz sakin kal. Hazır mısın? Basacağım.
Evet, hazırım.
Veriyorum. Allah! Araba gerçekten çok iyi ya. Kliması da güzel çalışıyor. Oh.
Kliması iyi. Klimanın buradan artırabiliyoruz. Şöyle biraz daha artıralım.
Klimasında bile dereceler var. Bakar mısın? 19, 20, 25'e kadar. Sıcaklık mı bu?
Bu ortadaki sıcaklık, buradan fan ayarını yapıyoruz. Sertliğini, yani fanın yükseklik seviyesini buradan da <laughs> anlamış oldun.
Bu kaç model?
Üşüdün mü? 2006.
2006 model bir Ferrari.
2006 model.
Biraz eskiymiş.
Evet. Evet ama hala ruhu dipdiri.
Biraz eski ama ruhu diptir, evet, şu an fark ettim.
Aynen öyle.
El freni var. Şimdi gaza basarken el frenini çekip yanlayabilir miyim?
Onu yapmadık daha önce.
Bunu yapayım mı?
<laughs> Bunu bilmiyorum. Yapalım mı?
Korkuyor musun?
Ne? Bilmiyorum. <laughs> Aracın içinden fırlayabilirim.
<laughs> Gerek yok, gerek yok.
<laughs>
Aracın konsolu çok güzel ya. Aracın konsoluna bayıldım. Şu direksiyon, şuradaki görseller, at çok hoşuma gitti benim mesela. Çünkü at Ferrari yani. Yani.
Aynen öyle. Aynı zamanda ortada karbon detaylar var.
Şöyle
Bu araçlarda, süper sportlarda bu karbon bayağı bir önemli bir anlam. Aracın arkası.
benim için çok fark etmiyor.
Aynen. <laughs> Aracı çok hafifleştiriyor ve aynı zamanda inanılmaz sağlam bir parça karbon malzeme.
<laughs> İçi çok güzel. Burada işte modları var arabanın. Şu anda standart bebek modunda, sport modu var, race modu var, CST modu var. Bu mod, bunu aldığınızda hiçbir güvenlik önlemi kalmıyor. Ölümüne sürebiliyorsunuz. Profesyonel sürüyor. Bunu almayacağım o yüzden.
Bu namı diğer ceset modu derler. Ceset modu aynı zamanda aracın pistte kullanım için üst düzey profesyonel pilotların böyle arabayı tam anlamıyla kontrol edip edemediğini de göstermeye yarayan bir mod. Burada güvenlik donanımı kapanıyor. Bütün kontrol sizin elinizde oluyor.
Arkamızdan tır geliyor.
Tır geliyor, çekil. Tır geliyor.
Kaç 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 kaç.
Ferrari'ye tır geliyor. Şimdi basacağım.
Modu arttıralım mı? Biraz daha agresifleşsin.
Tam biraz sport modunu alıyorum.
Hatta sana bir şey söyleyeyim mi?
Race'i alıyorum.
Al hadi reise.
Yarış modunu aldım. Bakalım ne olacak.
Evet.
Beni gaza getirdin.
Arabanın karakteri nasıl komple değişti? <laughs>
Elim ayağım titredi. <laughs>
Aracın bir de ceset modu var. Düşün.
Onu almam.
<laughs>
Hazır mısın? Bir daha basıyorum. Evet. Race modu. Oğlum araba vites atarken geri atıyor. Yemin ediyorum zayıflarsınız ya. Kilo verirsiniz bu arabada. O kadar G kuvvet diyorsunuz ki sallanıyorum. Vücut olarak sallanıyorum ya. Hız testini yapacağız. Heyecanla bekliyorum. Hız limit testine geçiyoruz arabanın. Hazır mısın? Ben arabadan zevkimi aldım. Daha da istemiyorum. Almam böyle araba. <laughs> El frenini çekiyoruz.
Evet.
Arabayı durduruyoruz. Bu kadar. Basic araba.
Aynen öyle.
Artık bir Ferrari sürücüsüyüm. Bir çılgınım. Kapı nasıl açılıyor?
Kapı şunu yukarı doğru çekerek <laughs> şunu yukarı doğru çekebilirsin.
Kapı nasıl açılıyor? Evet, şimdi güzel tatlı yeşil Ferrari'mizle hız denememizi yapıyoruz. Bakalım en çok kaça basabileceğiz? Ferrari'mizle inşallah ölmeyiz. Aa! Aa! Korkutucu. Çılgınız ya. Vallahi çok iyi. İlk kalkışta korkutuyor. Hadi bakalım. Aa! 140, 250, 200, 260, 270'te giden bir araba böyle oluyor. İçim dışıma çıktı. Çok iyi, çok iyi. Top speed'imiz 270, yani 272 olabilir, 268 olabilir. 270 bastık diyelim. Ferrari'ye kaydı geçelim böyle. Normalde daha fazla da basar ama birkaç sıkıntısı var arabanın. Düzeltince başka bir gün artık. Şimdi diğer arabaya geçelim. Evet, ilk arabamızı gördünüz. Ferrari gerçekten hızlıydı ama çok bir maksimum hıza çıkamadık. Çünkü arabamızda birkaç tane teknik sıkıntı varmış. O yüzden çok fazla hızlanamadık. Ama burada M5'imiz var. Bu M5'in 330'a basmış videoları var.
Gerçekten çok hızlı bir araba. BMW M5. Yani görünüş olarak derseniz ben Ferrari'yi tercih ederim görünüş olarak, dış görünüş olarak. Ama performans olarak bu araba daha çılgın. Neden bilmiyorum, niye böyle bilmiyorum ama o hak ediyor bence. Ama yapacak bir şey yok. Burada BMW M5'imiz var. Teknik özelliklerini alalım. Lane Hunters.
Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar tekrardan. Aracımız BMW M5. Aynı zamanda 60 M5 efsanedir biliyorsunuz. 5 litrelik bir motora sahip, V10 şeklinde. 507 beygir fabrika çıkış, ancak bu arabada biraz daha oynamalar yaptık ve 550 beygir gücünde şu an. Top speed olarak.
Araba oynanmış yani.
Aynen. Duramıyoruz oynamadan.
550 beygir ne ya? Benim araba 400 beygir.
Aynen.
Camaro.
Ve bu arabada aynı zamanda 3. köprünün hız rekorunu kıran bir araba. Kendi pilotuyla birlikte.
Bakalım bugün hız rekoru kıracağız mı?
Aynen, göreceğiz. Bugün bayağı büyük bir
Yani benim hoşuma gitmiyor sedan tarzı arabalar. Aile arabasıymış gibi geliyor ama aslına bakarsan bir canavar.
şaka makinesi diyebiliriz aslında. Yani bu tip araçlar genelde yolda giderken adam bakıyor 520, tamam şu egzozlardan falan anlamadı takdirde farklı böyle daha güçsüz bir şey zannediyor.
Yani.
Biraz yaklaşıyor. Biraz yaklaştıktan sonra eğer pilot...
Bir de drift atıyor bu araba çok şöyle.
Aynen öyle, çılgın bir şekilde.
İçine bakalım.
Gel geçelim içine.
İçi yalnız güzel. Şurada deri koltuklar var.
Bu koltuğun bir özelliği var.
Isıtmalı mı?
Hayır. Hem ısıtmalı, aynı zamanda aktif olarak virajlarda belini destekliyor.
Geri gidiyor, ileri gidiyor. Havalandırmalı. Aynen ben fark ettim arkadaşlar.
Aynen.
Şu kısımlarda şey var.
<laughs>
Bu arabayla geldim buraya. Sağa doğru dönüyorsunuz. Sol taraftan G kuvveti yemeyin diye bu kısımlar şuraya doğru yükseliyor ve sizin sola veya sağa savrulmanızı engelliyor araçta. Gerçekten ilk defa gördüğüm bir özellik. Çok hoşuma gitti. Arabanın iç dizaynı güzel. Şu direksiyon bayağı güzel.
Evet.
Şu konsolu sevmedim ama. Yani basic araba konsolu.
Aynen öyle. Klasik zaten şey, burada 330 kadran dışında bir şey yok yani esprisi aslına baktığımızda.
Hadi atla.
Hadi atlayalım bakalım.
Arabamızı çalıştırıyorum. Arabamızın çok değişik bir vitesi var. Viteste daha önce hayatımda hiç görmediğim şeyler var.
Bu SMG3 olarak geçiyor.
<laughs> 50 çeşit farklı şey var.
Çok farklı.
Bir de burada bir daire şekli bir şey var. Ne olduğunu anlamadım.
Bak.
Müzikmiş.
Telif yedik.
<laughs> Bu radyoymuş.
<laughs>
El frenimizi indiriyoruz.
Evet.
Bu driftçi el freni mi?
Yok, o değil. Çek bırak şurada olabiliyor. Bu normal. Kemerimizi takıyoruz.
Kemerimizi takıyoruz.
Hadi.
Kemer takmadan yola çıkamam. Kemerde BMW'nin özel şeyi var. Bakar mısın?
Çok hızlı.
Aa, çok iyi. Tamamdır. Şimdi çalıştırıyorum. Çok Ferrari kadar bir ses vermedi ya. Bir o gücü verdiğini hissetmedim ama konsolumuzda D'de şu anda. Şu an boşta.
Şu an neyi aldım ben? Boşa aldım aynen. Şu şekilde çekiyorsun. Bu şekilde itiyorsun. Bak biri aldı oradan.
Evet.
Görüyor musun?
Otomatik değil mi?
Hem manuel hem otomatik olarak dönüştürülebilen bir şanzımana sahip.
Biz otomatik kullanalım.
Otomatik süreceğiz. Aynen.
Arabayı isterseniz otomatik, isterseniz manuel kullanabiliyorsunuz.
Alır mısın?
Arabayı boştan sağa çekiyorsunuz, sonra bir daha sağa çekiyorsunuz, D'ye geliyor.
Evet.
Buradaki ayarla da arabanın otomatik vitesini atacağı deviri değiştirebiliyorsunuz. Daha böyle çılgın sürebilirsiniz. Daha yavaş sürebilirsiniz. Mesela buradan ben Bunu buradan ayarlardan 3. seviyeye getirdim. Yani daha çılgın olacak araba. Hazırsanız gidelim. Yeah, BMW. Ya konforlu bir araba. Yani diğer arabaya göre konforlu. Ferrari'ye göre çok daha konforlu. Ailenizle pikniğe gidebilirsiniz bu arabayla. Aileniz piknikte yemek yerken siz bir drift atıp gelebilirsiniz. Yani öyle de bir araba. Mesela bir aile babası Ferrari almaz. Bana saçma gelir. Şimdi basıyorum. Hazır mıyız? Bir hız denemesi geliyor. <laughs> Niye basmadı? Araba şu an niye basmadı? Hadi. Araba basmıyor. Arabayı çocuk moduna almışlar. Araba basmıyor şu anda. Baksana hız 1-1 arttı. Devirden dolayı galiba. Deviri düşürelim.
Bakalım neden? Çözebilecek mi Enes Batur?
Araba gitmiyor. Düzeltin şu arabayı. <laughs>
Onun sırrı burada şu an.
Bu da park moduna mı aldınız abi?
Boss'ta bunun şeyi, şifresi. Şu an bunda bir şifre var.
Arabada şifre mi var?
Evet, aynen öyle.
Arabaya şifre koymuş hızlı gitmesin diye.
Vale modu bu şu an.
Yani...
Başkalarının arabayı verdiğinde bu kardeşimiz bu arabanın gücünü sınırlıyor.
Aa, çok iyiymiş.
<laughs>
Çok iyiymiş. Arabanın hızlı gitmemesi sebebi arabaya şifre koymuşlar. Valiler falan çılgınlarcasına sürmesin diye. Güzel.
Şimdi ne yapacağız? Boss arkada.
Şifreyi açar mısınız?
Bayağı uzun sürüyor.
Harbi mi?
<laughs> Bayağı.
Arabanın şifresini yaptık, ayarlarını yaptık. Yani araba çok karmaşık bir şey, anlıyor musunuz? Arabanın ayarını yapmadığınız zaman araba gitmiyor. Ama şimdi arabanın ayarları yaptı. Çocuk modu açıldı ve şimdi basıyorum. Aa. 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 Oğlum çok iyi. <laughs> Bu arabanın top speed'i diğer arabalardan daha yüksek. Şimdi burada M tuşu var. M tuşuna bastığım zaman araba uçacakmış. Öyle diyorlar. Deniyoruz.
Artı 150 beygir koyuyoruz arabanın üstüne şu an.
Artı 150 beygir. Kaç oldu?
550 beygir.
550 beygir oldu. Hadi bakalım. Aa! <laughs> İyi koymuş, iyi koymuş. Aa.
Oh, bir dakika. Geride kaldı. Dur. Tamam, şu an şey.
Niye değişti? Aa! Araba viteste kalmış. Viteste kaldığı için orada bir tıkandık. Sonra bir anda vitesi arttırınca tak tak olduk, anladınız zaten. <laughs> Tamam, şimdi M modunda kendi speedimi deniyorum. Hazır mıyız? Şimdi kendi speed testimi yapıyorum.
Hazırız.
Hadi bakalım. Hadi bebeğim. Wow! Küçücük yolda araba 150'yi gördü. Zıpkın gibi. Çok iyi, çok iyi. Şimdi arabanın şu yanlarından çıkan şeylere dikkat etmenizi istiyorum. Döndüğünüz tarafa göre yanlardan arabanın şeyleri açılıyor. Şu an şurası açıldı. Gördün mü? Şurası açıldı. Şimdi kapatacağım onu. Soldakini açacağım.
Kapandı. Soldakini açtım. Gördünüz mü? Arabanın dönüş yönünüze göre böyle sizi tutması için şöyle bir şey yapılmış. Bence çok hoş. Böyle araba size masaj yapıyormuş gibi bir his veriyor. Bir sağ bir sol. Bir sağ. Bak sağ yapıyorum. Şimdi sola yapıyorum, seninki açılacak.
Aynen. Evet, sert sert yapabilirsen biraz daha direksiyonla.
Hop. Hop. Hop.
<laughs>
Hoş. Çok hoş. Çok hoşuma gitti. Bu arabanın en çok bu özelliğini sevdim. Bayıldım. Mükemmel. Mükemmel. Arabanın hızını test ettik. Kendimce arabayı inceledim. Bence çok güzel bir araba. Şimdi arabanın top speed'ini test edeceğiz. Yani en hızlı halini test edeceğiz. Hadi başlayalım. Şimdi çılgın bir drift yapacağız. Aa! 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 <laughs> Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok güzel. Fenaydı, ben beğendim. Çok güzeldi. Evet, şimdi M5'imizi deniyoruz. M5 hız denemesi. Bu 3. köprünün yolunun hız rekoru bu araçtaymış. Bakalım kaç yapabileceğiz. Merakla bekliyorum. Hadi bakalım. Heyecanlısın. <laughs> Aa! Bu arabaların hepsi böyle. Aa! Yavaş, ölüyorum. Tamam, şu anda 180'e çıktık bile. 180'deyiz. 210. Daha 100 daha var. Aa! Biraz korkuyorum şu anda. <laughs> Şu anda korkuyorum. 300'e geliyoruz. Ya araba belli bir hıza geldikten sonra çok fark etmiyor bence. 300. 300. Ferrari'yi geçti 300. 300. Aaaa! Reis sen çılgınsın ya, yemin ediyorum. Ben böyle bir şey görmedim hayatımda. Elim uyuştu. 8, 300, 320, 20, 20, 317. Yani o civarlardaydı. 317 gördüm ben. Tam kaç bilmiyorum ama 320 de olabilir. Evet, üçüncü arabamıza geldik. Üçüncü arabamız benim hayatta en sevdiğim arabalardan bir tanesi GTR. Nasıl ama? Gerçekten bu arabayı seviyorum çünkü modeli, görünüşü, dış görünüşü gerçekten efsane. Hız olarak da süper bir araba ve Camaro'ya benziyor. Yani benim ilk arabam Azim'e benziyor iç dizaynı olarak. Çünkü iki koltuğu var. İki kişilik dizayn edilmiş fakat birileri daha biner diye arkaya da iki tane yer yapılmış. Ben sevdim. Güzel. Şöyle dışarıdan falan baktığınızda bu arabanın poposu çok güzel. Baksana şöyle. Yani çok seksi bir araba gibi yani, anladın mı? Çok seksi bir kız poposu olur ve çok, çok seksi bir araba poposu olur. Bu da çok seksi bir araba poposu.
Lakabını biliyor musun?
Hayır.
Godzilla.
Neden?
Çünkü bir canavara benziyor diye. İçinden bir canavar çıkıyor gibi diyorlar buna.
Çok iyi değil mi?
Godzilla canavarı.
Yani hiçbir arabanın arkası şu kadar güzel değil gerçekten benim için söyleyebilirim yani. Onun dışında jantları Benim Camaro'mdaki gibi şey yapılmış, siyah yapılmış. Yani kesin benden gördüler, söylüyorum. <laughs> Ve benim Camaro'mdaki gibi fren kaliperini de sarı yapmışlar. Olmaz ama yani.
Kopya çektik sana.
<laughs> Olmaz ama. Olmaz ama benden gördün değil mi?
<laughs> O olsun. Bu da senin ama.
<laughs> Çok güzel bir araba.
Sıkıntı yok.
Şimdi teknik özellikleri için Ozan Bey'i çağırıyoruz. Evet, nedir bunun teknik özellikleri? Kaç beygir?
Bu araç <laughs> bu şu an 530 beygir arkadaşlar.
Kaç at çalışıyor bunun içinde?
Biz bunu 650-700 beygirlere kadar çıkartacağız o sonraki videolardaki projemiz için. Aynı zamanda 3.8 litre iki tane turbo var bunda. Bir taneyle yetinmemişler.
Turbosu mu var?
İki tane turbosu var.
NOS var mı?
NOS yok ama ileride planlanıyor, bir setup yapacağız gibi.
NOS basalım.
Diğer arabalar atmosferikti. Yani onlarda turbo besleme yoktu arkadaşlar. Bu turbo besleme ve aynı zamanda dünyanın şu an en efsane seri üretim spor arabalarından bir tanesi. Bir dönem hız rekorlarını kimse delemedi bu arabanın.
Vay, GTR.
Diyor ve kaputun altına doğru geçiyoruz.
Ya çok güzel. Şu iki yer yeterli. Ay elim yandı. Sıcak şu anda, arabayı biraz kullandık. Arabanın şu öndeki iki detayı bile güzel. Soğutma yerleri. Motor soğuyor buradan. Sıcak hava veriyor. Çok iyi. Çok iyi. Seviyorum ya. Ne Ferrari ne Lamborghini. Hiçbir şey değişmem seni. Bir de siyah. Ne güzel kafiye yaptım değil mi ya? Çok hoşuma gitti. Bir daha söyleyelim. Ne Lamborghini ne Ferrari. Hiçbir şeye değişmem seni. <laughs> Allah'ım yarabbim. Hadi arabanın içine bak. Arabanın kapısı. Kamyonlar geçiyor. Lafımı kesiyorsunuz kamyon bey. Evet, arabanın kapısı çok değişik bir şekilde açılıyor. Böyle bastırıyorsunuz ve yandan açıyorsunuz. Fantazi işte. Böyle güzel şeyler yapmışlar. Arabanın içine bakalım. Wow. Arabanın iç dizaynına bayılıyorum abi. Şu direksiyondaki şu GTR yazısı ve benzeri şeyler bence çok güzel. Sen sevdin mi?
Sevdim.
<laughs> Arka kısmı var, ön kısmı var, el freni var.
Şuradaki görmüş olduğun orta konsolda şunlar var ya, R, R, R.
Evet.
Bu üçünü aktifleştirdiğin anda araç bildiğin bir canavara dönüşebiliyor. Aracı istersen çalıştıralım.
Evet, GTR'ımıza bindik. GTR'ın anahtarı şöyle bir şey. Yani normal balığa benzeyen bir anahtarı var.
Balığa benziyor.
Ben anahtar şeklini pek beğenmedim. Arabamız start butonundan çalıştırıyor, şey gibi. Lamborghini gibi havalı. Bütün spor arabaların hepsi havalı.
Hadi.
Arabamız çalıştırıyorum. Start'a basıyorum. Bastım. Oo, GTR yazısı geldi abi. Konsolda GTR yazıyor. Daha ne olsun? <laughs> Arabanın markası yazdı araba açılırken. Neyse, frene basıyorum. Bir kere daha basıyorum çalıştırmaya. Ve güzel bebeğimiz açıldı. Ya abi şu konsol çok güzel değil mi? Şu direksiyon, şuradaki göstergeler. Ben niye bu kadar yaladım bu arabayı? Sanki sponsorluk almışım.
<laughs> Gerçek.
Daha fazla övmüyorum ama sevdim, beğendim. Vites arttırması, indirmesi falan her şeyi var, bulunuyor. Burada zaten karbon fiber bir konsol yapılmış buraya. Güzel güzel detay.
Aynen öyle.
O zaman gidelim.
Hadi gidelim.
İlk önce şuradaki vites arttırma şeyine basıyoruz.
Sert bir şekilde.
Sert bir şekilde geriye aldım şu anda. Şimdi boşa aldım. Şimdi otomatiğe aldım. Evet, hazırsak gidiyoruz. Heyecanlıyım, GTR kullanmamıştım daha önce hiç. Açık yolda.
Benim de senin kadar iyi bir pilotum olmamıştı. Bu kadar başarılı bir YouTuber pilotum.
Vay. Vay ya, çok güzel ama. Şimdi yola çıkacağız, trafiğe çıkacağız. Diğer araçlarda trafiğe çıkmamıştık. GTR'e özel, videonun sonuna özel böyle bir şey yapacağım. Yani güzel bir araba.
<laughs>
Hissiyatların şu an kıpır kıpır değil mi?
Çok güzel ya.
Evet.
Lamborghini veya diğer arabaların hiçbiri bir bu etmez benim için. GTR. R oradaki gücü temsil ediyor diye biliyorum ben.
Evet.
Burada 3 tane gördüğünüz gibi R var. Nereye bakıyorum bunu? <laughs> Arkaya döndüm baktım. Arkadan araç geliyor mu diye. Aynaları var bu arabanın. Ne kadar cahilim. <laughs> Burada arabamızın 3 tane R modu var. Bunlar arabayı güçlendirmek için. Bunları kaldırdığımız zaman araba psikopata dönüyor. Araba asıl gücünü o zaman gösteriyor. Kaldırıyorum. 1, 2, 3. Şu an arabanın ağzına sıçtık. Hadi bakalım. <laughs> Ay korktum. Hazırsanız denemesi geliyor. Sağımızda Lamborghini var. Yok, Ferrari var. Yemin ediyorum çok iyi ya. Bu araba ne kadar? 600 bin lira değil mi?
Evet. 2012 model.
Haberlere göre benim bu arabayı 2 ayda alabilmem lazım ama ben bu kadar zevk alıyorken bu arabayı neden almıyorum acaba?
<laughs>
Demek ki haberler yalan söylüyor. Veya Enes Batur alabiliyorken almıyor. Salak çünkü. Arabamızın burada göstergeleri var.
Aynen öyle.
Göstergelerin ne anlama geldiği hakkında hiçbir fikrim yok. Bir şeyler yazıyor. Konsolu gerçekten güzel ya. M4'ün konsoluna 10 çakar çünkü basic bir konsolu var. Ferrari'ninki de güzel ama bu farklı bir konsol yani. Need for Speed oyunlarında hep ben bu konsolu yapmışımdır. Burada ısısı var, şeyi var. Arabamızın şu anda ısınma problemi var. Bu yüzden çok fazla hızlanamıyoruz.
O eklentileri o yüzden sipariş verdik. Geldiğinde soğuk soğuk gideceğiz. Daha yüksek performans sergileyeceğiz.
Evet. Evet. O yüzden top speed'i çok fazla olmayabilir arabanın. Testten sonra göreceksiniz. Eklentiler geldikten sonra bir daha bu arabayı hız testine sokmamı istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet, arabamızın GTR'ı deneyimim böyleydi. Ben GTR'ı beğendim. Yani anlamışsınızdır beğendiğimi. Şimdi hız testine geçiyoruz. Geçelim. Evet. GTR testimize başlıyoruz. Ben GTR'ı çok severim. En sevdiğim arabalardan. Aa! Güzel. Güzel ama artık alıştım G kuvvetine. 150'yi gördük o kalkışta. Çok güzel. BMW'yi geçebilecek miyiz? Merak ediyorum. BMW'de 317 civarı bastık. Bakalım, hadi bakalım. 300 basıyoruz. Aa! 200 falan bu arabalar için çocuk oyuncağı. Zaten 200 normal hızı. 240. 240. 260. 260. Evet arkadaşlar, GTR'ımızın limit hızı da buydu. Tam hatırlamıyorum, 260 ile 270 arasındaydı. En hızlı arabamız M5 kazandı.
Alkışlıyoruz. Yani belki farklı koşullarda GTR kazanırdı, belki farklı koşullarda Ferrari kazanırdı ama bu sefer araba avcısının ilk bölümünde M5 kazandı. Benim en tipini beğenmediğim araba kazandı ama yapacak bir şey yok. Ben en çok GTR'ı seviyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Yanında çıkan videolarıma tıklayarak diğer videolarıma gidebilirsiniz. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Lane Hunters'ın da kanalına abone olmayı unutmayın. Aşağıda linkleri var. Evet, bitti. Güzel. Yani bu arabanın 340-350 görebilirmiş ama arabaya ek parça takılacakmış. Şu anda ek parçaları yok, o yüzden tam bu hızı görmedi. Olsun.
Siparişimizi verdikten sonra arkadaşlar sonraki bölümlerde size sürprizler yapacağız. Çok çok daha hızlı bir şekilde bu arabayla bayağı güzel yakacağız. Enes'le birlikte.
Evet, bay bay.
Aynen öyle. Hadi görüşürüz. Hoşçakalın.